Sağlıkta Bugün programından herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Esentepe Hastanesi'nden Beyin ve Sinir Cerrahisi Bölümü Operatör Doktor Ufuk Özsoy bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Ufuk Bey?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizinle bel fıtığından konuşacağız. Bel fıtığı nedir, tedavisi nedir, nasıl oluşur bundan bahsedeceğiz. İsterseniz önce bel fıtığı nedir sorusuyla başlayalım.
Bel fıtığı şöyle, belimizde bel omurgası olarak 5 tane omur kemiği bulunmaktadır. Bu omurlar arasında yastıkçıklar, disk dediğimiz yastıkçıklar bulunmaktadır. Bu yastıkçıkların bir sebepten dolayı yırtılıp omuriliğe veya omurilikten çıkan sinir köklerine baskı yapması sonrası oluşan hastalığa bel fıtığı hastalığı demektedir.
Hı hı. Peki bel fıtığı nasıl oluşur?
Bel fıtığının şöyle iki mekanizması var. Normalde o yastıkçığın, fıtığın olduğu yastıkçığın içi böyle bir jelatinöz kıvamdadır. Yumuşak ve hafif akışkan kıvamdadır. Ve onu saran etrafı böyle aynı soğan zarı gibi daha sert, o yumuşak kısmı tutan bir kalıp şeklindedir. Bu dış kısımdaki kalıbın bir şekilde deforme olması, yırtılması içerideki o yumuşak akışkan bölümün dışarı çıkmasına sebep olmaktadır. Daha doğrusu dışarı çıkmasına vesile olmaktadır. Öyle bir durumda iki şekilde fıtık oluşuyor. Bir, ani bir zorlanmayla bu dış kabuğun yırtılması ve o yastıkçığın yük taşıyamayıp o içerideki akışkan sıvının, bölümün dışarı çıkıp sinire baskı yapması. İki, ileri yaşta omurga yaşlandıkça bu disk dediğimiz yastıkçıkların içindeki su miktarı azalır. Azaldıkça daha böyle kırılgan hale gelir. O dışarıdaki koruyucu yastıkçıklar ve o kırılgan hale geldikten sonra o yastıkçığın şekli bozulur. Şekli bozulduğu için de gene içindeki o akışkan kısım dışarı doğru çıkarak fıtıklaşabilir. Bu da sinir baskısına sebep verebilir ama bu ikinci dediğim daha uzun vadede oluşur. Kısa vadede oluşan, daha gençlerde görünen ani bir yüklenmeyle beraber o yastıkçığın kapasitesinin aşılması ve yırtılarak içindeki yumuşak kısmın sinire baskı yapması şeklinde oluşabilir.
Peki bel fıtığında risk faktörleri nelerdir?
Bel fıtığında birçok risk faktörü var. Bunlardan <clears throat> en önemlileri bir kilo, aşırı kilo, bele yük binmesi bir risk faktörü. İki, sigara kullanımı bir risk faktörü. Şöyle ki sigara vücuttaki tüm damarlarda tıkanıklığa sebebiyet verdiği gibi omuriliği, omurgayı besleyen damarlarda da <clears throat> bir tıkanıklığa sebebiyet verir. Yani omurganın beslenmesi bozulur. Beslenmesi bozulduğu için de omurganın yapısı bozulup daha çabuk fıtıklaşmaya sebebiyet verebilir.
Üç, sürekli sabit pozisyonda belli işte çalışan işte otobüs şoförleri, tır şoförleri veya fabrikada aynı pozisyonda yük kaldırıp indiren işçilerde, yani bele sabit pozisyonda uzun süreli aynı şekilde güç uygulanan işlerde risk faktörü daha fazladır. Uzun süre masa başında oturmak, uygun postürsüz oturmak, bu da yine bel yapısını bozduğu için bel fıtığına sebebiyet verebilir. Bu tür durumlar bel fıtığında risk faktörü olarak, hatta genetik yatkınlık bile bel fıtığında var. Bu da biraz böyle <clears throat> doğuştan omurganın, omurilik yapısının zayıflığıyla daha çok açıklanabilmektedir ama bir genetik faktör de var risk faktörü olarak yani.
Peki bel fıtığında tanıyı nasıl koyuyorsunuz?
<clears throat> Şimdi bel fıtığını şöyle görüntüleme olarak MR görüntülemesi. Yani bir numaralı tanı yöntemi MR görüntülemesi. Ama şöyle bir durum var. Her MR görüntüsünde fıtık görülmesi aslında kişinin bel fıtığı hastalığı olduğunu göstermez. Çünkü bel fıtığı hastalığı ayrı bir şey, MR'da fıtık görüntüsünün olması ayrı bir şey. Çünkü MR'daki fıtık görüntülerinin çok büyük oranda genelde kişilere bir zararı olmaz. Daha az bir kısmı, sinire baskı yapan kısmı hastalık oluşturduğu için aslında bu bel fıtığı tanısı kişinin muayenesi, şikayetleri, MR görüntüsü üçünü beraber topladığımız zaman değerlendirilip bir ortaya konan bir tanıdır. Ama genelde halk arasında işte MR çektirdim, fıtığım çıktı, ben bel fıtığı hastasıyım gibi algılanır. Böyle bir şey yok. Çünkü zaten yaş ilerledikçe, omurgada yaşlandıkça fıtıklaşma görüntüleri film olarak çıkar. Ama bu bir tedavi gerektirecek veya sinire baskı yapacak bir durum her zaman olmadığı için kişinin bel fıtığı hastalığından dolayı veya MR'da görülen fıtık görüntüsünden dolayı her zaman tedavi görmesi gerekmez. Burada bir önemli, bu şekilde bir ayrım var. Önemli olan hastanın şikayeti ve muayenesi.
Peki nasıl bir tedavi yöntemi izliyorsunuz bel fıtığında?
Şimdi şöyle, bel fıtığında önce hastayı dinliyoruz, muayenesini yapıyoruz. MR görüntüsüyle muayenesi uyuyorsa tanıyı koyduktan sonra eğer hastamızın çok ciddi güç kaybı yoksa, sadece ağrısı varsa öncelikli olarak ilaç tedavisi ve istirahat planlıyoruz. İlaç tedavisi ve istirahatten yeteri kadar fayda görmeyen hastalara ikinci aşama bir fizik tedaviyle bu süreci devam ettiriyoruz. Eğer ilaç tedavisi, fizik tedavi bunlardan fayda görmüyorsa ve hastanın bir güç kaybı da oluşmaya başlamışsa o zaman hastaları ameliyat şeklinde tedavi planlıyoruz. Bu tür durumlar genellikle hastaya özel planlar. Aslında bu benim bahsettiğim çok da standart bir tedavi algoritması değil. Çünkü hasta bazen bize geldiği zaman çok ciddi güç kaybı oluyor. Radyolojik olarak çok ciddi fıtıkları oluyor. Bu tür durumlarda güç kaybı varsa ve <clears throat> bu takiplerde ilerliyorsa bu güç kaybı, o zaman ilaç ve istirahat kısmını veya fizik tedavi kısmını atlayıp direkt ameliyat safhasına gelebiliyoruz. Bu dediğim gibi yani önce ilaç, sonra fizik tedavi, sonra ameliyat sıralaması herkese standart uyguladığımız bir yöntem değil. Bu atlayabilir, yer değiştirebilir. Bu tamamen hastaya göre değişiklik gösterir tabii.
Değişiklik gösteriyor. Peki ameliyatın tedavideki yeri nedir?
Ameliyatın tedavideki yeri şöyle. Aslında <clears throat> fizik tedavi, ilaç tedavisi, hatta ağrı tedavisi dediğimiz enjeksiyon tedavileri de var. Bunları da hesapladığımız zaman aslında küçük bir alanda ameliyat kısmı. Yani daha büyük bir bel fıtığı hastalığının çok büyük bir kısmı ameliyat olmadan da hastalar hayatlarını daha konforlu bir şekilde idame ettirecek pozisyona gelebiliyor. Burada ameliyatın yeri şu. Bu diğer medikal tedavilerden, fizik tedavilerden fayda görmeyen veya giderek rahatsızlığı ilerleyen ya da acil dediğimiz işte ayak bileğini çekememe, idrarını büyük abdestini tutamayan hastalarda biz ameliyat planlıyoruz. Bu da diğer gruba göre küçük bir alanı teşkil ediyor. Yalnız olması gerektiği noktada da mutlaka yapılması gereken bir ameliyat, cerrahi girişim. Bazen hastalarımız bu konuda biraz tedirgin oluyorlar bel fıtığı ameliyatından. Hani fayda görüp görmeme veya şöyle ameliyat olmadan düzelebilir miyim düşüncesi oluyor çoğu kişide. Tabii ki ameliyat herkesin veya hiç kimsenin isteyerek olması olan bir durum değil.
Hı hı.
Bu bir bir ameliyat değil. Yani hani estetik tarzda bir ameliyat değil.
Zevk için yapılmıyor sonuçta.
Yani ama bu noktada eğer olunması gerekiyorsa bu konuda çok direnmemekte fayda var. Çünkü ameliyat olması gereken bir hasta direndiği zaman zaman içerisinde sinir hücresi daha çok ölüyor. Şiddetli güçsüzlük oluşuyor. Belli bir süre geçtikten sonra ameliyat da olsa artık bazı felçlik durumları diyeyim kalıcı hale gelebiliyor. Onun için ameliyat olunması gereken sürede Veya kıvamdaysa mutlaka olmak gerekir. Zaten biz de her hastaya ameliyat planlamıyoruz. Dediğim gibi bu şikayetlerde güç kaybı, MR görüntüsü, hastanın şikayetleri, muayenesi, bunların hepsini beraber değerlendirip <clears throat> bir algoritma oluşturmak gerekir.
Peki nasıl bir ameliyat bu bel fıtığı ameliyatı?
Şöyle, şu an günümüzde iki çeşidi var. Bir mikro cerrahi dediğimiz mikroskop eşliğinde yapılan yaklaşık 3 santim kesiden yapılan bir ameliyat. Bir de endoskopik denilen tamamen kapalı ekrandan yapılan ameliyat tarzı. İkisinde sonuçlar kabaca benzer ama halen şu anda da dünya üzerinde kabul görmüş en yüksek başarı oranına sahip teknik mikro cerrahi teknik. Yani mikroskopla yapılan teknik. Mikroskopla yapılan tekniğin özelliği ne? Çok büyük büyütmede gördüğümüz için ameliyatın riski daha az oluyor, konforu daha fazla oluyor. Küçük bir yerden açıldığı için ameliyattan sonra hastanın iyileşmesi, ayaklanması, kendi işine gücüne dönmesi daha fazla oluyor.
İyileşme süreci.
Tabii kapalı yöntemin de avantajları var. Kapalı yönteminde işte küçük dediğim gibi bir kalem kadar yerden girip fıtık temizleme işlemi yapılabiliyor. Ama her iki yöntemin de kendine göre artıları eksileri var. İkisi de güzel. İkisi de şu an günümüzde başarıyla yapılan teknikler. Fakat mikro cerrahi teknik diğer endoskopi tekniğe göre uzun dönemde hastanın daha kalıcı konfor sağlaması açısından halen biraz daha ön planda.
Peki bu ameliyat sonrası süreçlerden de bahsedebilir misiniz biraz?
Ameliyattan sonra şöyle, ameliyatlar genelde bel fıtığı ameliyatları 45 dakika 1 saat civarı sürüyor.
Hı hı.
Ameliyattan sonra narkozun etkisi geçtikten sonra hasta kalkıp gezip dolaşıyor. Genelde bu tür durumlarda genel anestezi alan hastalarımız bir gece hastanede yatması yeterli oluyor. Ertesi gün evine istirahate gönderiyoruz. Ameliyattan sonra hastanın yaptığı işin ağırlık durumuna göre, yani ağır işlerde çalışanlara yaklaşık bir aya yakın istirahat öneriyoruz. Daha hafif masa başı çalışan kişilerde biraz daha bir hafta 10 günlük bir istirahat yeterli oluyor. Ondan sonra hastanın güç kaybına göre, ameliyat öncesi şiddetli sinir hasarına göre fizik tedavi programları belirlenebiliyor. Onu biraz fizik tedaviyle beraber karar veriyoruz. Bu şekilde bir süreç ilerliyor.
Peki bel fıtığından korunabilir miyiz? Eğer korunabiliyorsak nasıl korunabiliriz?
Bel fıtığından korunmanın en önemli şeyi omurgamızı düzgün kullanmak.
Dikkat etmemiz gereken hareketler.
Dik durmak, dik oturmak, sert zeminde yatmak, işte boyun için baş öne eğik vaziyette uzun süre durmamak, Ondan sonra bel kaslarımızı güçlendirmek. Bu bel kaslarını güçlendirmek en önemlisi işte günlük yarım saatlik yürüyüşler yapmak, yüzmek bu konuda en güzel fizik tedavi ve kas güçlendirme yöntemi. Ya aslında işin anahtar kısmı şu. Kaslarımızı güçlendirirsek omurgamıza az yük biner. Omurgaya da az yük bindiği zaman yıpranması, deforme olması, fıtıklaşması, işte eğilmesi, kireçlenmesi daha az olur. Onun için kaslarımızı diri, güçlü tuttuğumuz takdirde bu omurga problemlerini daha az yaşarız. Bunun için de düzenli spor, egzersiz yapmamız uzun vadede bir hayat biçimi olarak benimsemekte fayda var.
Tabii her hastalık için aslında değil mi?
Evet.
Gerekli olan, yapmamız gereken. Peki ameliyat sonrası bel fıtığının tekrar etme olasılığı nedir?
Ameliyat sonrası bel fıtığının tekrar etme olasılığı %3 ila 5 oranında değişiyor. %90-95 oranında en az tekrarlamıyor. Şöyle tekrarlama olasılığı da her zaman var. Çünkü biz orada o fıtıklaşmanın olduğu yastıkçığı komple çıkarmıyoruz ameliyatta. Orada sağlam bir doku, yastıkçık dokusu kalıyor. Orada genelde ameliyat sırasında problemli olan parçalar çıkarılıyor. Dolayısıyla sağlam dokuda ilerleyen süreçte tekrardan hastalanıp fıtıklaşabiliyor. Bundan dolayı tekrarlama olasılığı var ama dediğim gibi %5 civarlarındadır. Bu kişiden kişiye ve yapılan yere göre de değişebilir ama bir risk o anlamda var. Fakat olunması gerektiği takdirde tekrarlama olasılığı var diye ameliyattan imtina etmek, kaçmak kişinin tamamen kendine zarar verir.
Peki yayın öncesi biraz konuşmuştuk sizinle. Her bacak ağrısı bel fıtığı değildir diye.
Evet.
Biraz bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle şimdi bacak dediğimiz zaman bunu belle beraber bütünleştirdiğimiz zaman çok uzun bir bölge. Bel, kalça, bacak. Buradan çok büyük kas grupları geçiyor, sinir grupları geçiyor, damarlarımız var. Bu bel ve kalça ağrısı, bacak ağrısı yapacak çok faktör var. Mesela damar tıkanıklıklarında, bacaklardaki toplar damar tıkanıklıklarında bacak ağrısına sebebiyet verebilir. Özellikle yol yürüdükçe. Bu da bel fıtığıyla karışabilir. İki, kalçamızın içinde şimdi sinirler omurilikten çıktıktan sonra kasların içerisinde yayılıyor. Kasların içerisinde de sıkıştığı zaman aynı bel fıtığı gibi ağrılar oluşabiliyor. İşte bunların değişik isimleri var. Bu sefer o sıkıştığı noktaya, kas grubuna müdahale etmek gerekiyor. Aslında bir bel fıtığı değil ama bel fıtığı gibi şikayet oluşturabiliyor. Yine kuyruk sokumu kemiğiyle leğen kemiğimizin birleştiği sakroiliak dediğimiz eklemler var. Buradaki eklemlerin zorlanması, yine kalça ağrısı Bele vuran ağrı, baldıra vuran ağrı yapabilir. Bu da bel fıtığı değil. O tamamen o eklemin zorlanmasından kaynaklanıyor. Bu da ayrı bir hastalık. Gene bunu da düşünüyoruz. Bunu da bu bel fıtığıyla karışabilecek hastalıklardan bir tanesi. Yine karın içi organların veya genital organların, bayanlar için yumurtalık kistlerinin, rahim kistlerinin patlaması, yırtılması veya büyümesi, o tür durumlarda da bel ağrısı, kasığa vuran ağrı oluşabiliyor. Bunlar da bir bel fıtığı ile karışabilecek durumlar. Tabii ki daha ender görülen durumlar ama sonuçta bel ağrısı, kalça ağrısı dediğimiz zaman sinir dışında ağrı yapabilecek o bölgeyle alakalı çok fazla faktör var. Tabii ki bunları da işte öncesinden iyi irdeleyip muayene ile, hastanın şikayetiyle değerlendirip görüntüleme yöntemleriyle de bunu daha ileriye taşıyaraktan önce tanıyı netleştirmek gerekiyor.
Peki o zaman son olarak önerileriniz nedir? Nelere dikkat edelim? Bunları da söylerseniz programımızı o şekilde sonlandıralım.
Burada en önemli şey daha doğrusu vurgulamak istediğim bir sigara kullanımı. Yani sigara kullanımı gerçekten birçok şeye sebebiyet verdiği gibi, zemin hazırladığı gibi hastalığa, buna kanser dahil olmak üzere omurga sağlığında, omurilik sağlığında bozduğu için dolaylı yoldan bel fıtığı sebebiyet verebiliyor. Dolayısıyla sigara tamamen kesmekte omurga sağlığı açısından da fayda var. İkincisi kilo ve ona bağlı olarak hani spor yapmaya geleceğim. Düzenli egzersiz, düzenli en azından yürüyüşler bizim kalp sağlığımız olduğu gibi aynı zamanda omurga sağlığımıza, omurilik sağlığımıza da çok büyük faydaları var. Onun için mümkün mertebe özellikle gün içerisinde sabit pozisyonda çalışıyorsam mutlaka akşamları veya sabah erken saatlerde kendimize bir yürüyüş anlamında bir hedef belirleyip belli oranda spora hayatımıza yer ayırmamız gerekiyor. Çünkü spor yapmadığımız takdirde vücudumuz daha çok hantallaşıyor. Hantallaştıkça spordan daha çok uzaklaşıyoruz. Bu sefer iş iyice kısır döngüye giriyor ve yavaş yavaş birçok hastalıklar birden böyle kendini göstermeye başlıyor.
Peki teşekkür ederiz o zaman verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın bu haftalık sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.